Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Aras bugün ne oynayacağız babacığım? Bugün ne oynuyoruz? Bowling oynayacağız birazdan, değil mi? Sen ne olmuşsun öyle?
Oynayacağım.
Yüzüne ne oldu? Kedi mi oldun sen?
Evet.
Çok tatlı olmuşsun.
Nasıl?
Çok beğendim. Çıkartalım mı bowling topunu, oynayacak mısın?
Oynayacağım.
Tamam. Önce arabalarını düzelt. Bak hepsi yatmış.
Bak nasıl yap?
Sana yardımcı olayım mı sana? Bowling topunu çıkaralım mı? Ver bana, onu düzelteyim. Hadi babacığım oynayalım sonra. Hadi. Evet babacığım.
Atar mıyım bunu?
Şimdi oynayacağız. Karşıya geç babacığım. Karşıya. Git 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 git. Biraz daha git. Şimdi buradaki bowlingleri vurmaya çalış. Hadi. Hadi bakalım. Öyle değil. Yanlış attın. Yerden atacaksın. Yerden atacaksın. Yerden. Oo, hadi bir daha. Olmadı. Bir daha dene. Bir daha dene. Bir daha olmadı. Bir daha yapacağız babacığım. Oo, bravo. Aferin sana. Bravo. Hadi şimdi kalanları al topu. Kalanları vuracaksın. Oo, bir tane kaldı. Oo, aferin Aras'a. Çok güzel oynadı benim oğlum.
Bir daha yap.
Bir daha yapalım mı?
Yapalım.
Hadi gel dizelim bunları. Evet oldu babacığım. Şimdi bir daha oynuyoruz, tamam mı? Hadi bakalım at. Yerden ama, tamam mı? Hadi bakalım. Oo, olmadı. Hadi bir daha olacak. Hadi olacak babacığım, hadi. Hadi olacak. Bir daha at bakalım. Bravo, iki tane kaldı. Hadi topu al.
Beş tane kaldı.
Evet, iki tane kaldı. Hadi oraya git. Oo, bravo. Aras bir daha devirdi. Süper, süper.
Daha yapalım mı?
Aferin oğluma. Bir daha yapalım babacığım. Bir daha yapalım. Ama
Sana bu mavi yapayım mı?
ne yapacaksın?
Bu mavi.
O kırmızı babacığım.
Bu yeşil.
Kırmızı.
Kırmızı bu.
<laughs> Evet, kırmızı. Hadi yapıyorum ben şu anda. Sen de yanına koy. Bak oluyor. Tamam mı?
Bu bak al.
Şu biraz yamuk oldu. Teşekkür ederim.
Bir de bunu al.
Teşekkür ederim. Bir tanesi devrildi.
Yine düş.
Bunu şöyle koyalım. Evet, bekle şimdi. Geriye git.
Bunu bak.
Şimdi at babacığım.
Bir, iki, üç.
Olmadı.
Yapamadım.
Çok hızlı attın. Git oraya, yerden at, tamam mı? Yerden atacaksın hadi. At bakalım. Bravo. Hadi beş tane kaldı.
Beş tane.
Evet. Oo, iki kaldı. Ama uzaktan vur. Git uzağa. Uzağa git. Bitti. Aferin sana.
Bir daha yapalım.
Aferin. Aferin. Yaparız babacığım. Bekle biraz. Evet babacığım. Dizdik şimdi. İtfaiye ile vuracağız bowlingleri, tamam mı? Hadi babacığım.
Ben baba bu yazı Başlayacağım.
Evet, orada itfaiye yazıyor babacığım. Şimdi itfaiye ile bowlinglere vur. Hadi babacığım. Hadi yavaş düzelt onu. Hop, bir tane vurduk, evet. Aferin oğluma.
Bir tane kaldı.
Hadi git geriye git ama. Git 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 arkaya git hadi. Daha git, biraz daha, biraz daha git. Oo, dört tane kaldı.
Bir tane kaldı.
Dört tane kaldı. Oo, hepsini devirdi Aras. Bravo oğluma, aferin. Aferin babama. Şimdi ne yapıyoruz? Birazdan ineklere gideceğiz, tamam mı babacığım? Tamam mı paşam? Aras, kediler buraya gelmiş. Kediler buraya gelmiş. Cici kediler babacığım. Seni ziyarete gelmişler. Evet Aras, bak inekler de geldiler. Bak.
Yine inekler niye vuruyor?
Geldiler babacığım. İzle inekleri hadi. Bak koyunlar da geldi.
Baba, baba.
Efendim babacığım. Bunlar seni sever, korkma. Sen korktun mu? Gel, elini ver, buraya gel.
Bunlardan korktum. İnekler, inekler ne yapıyorsunuz?
Gördün mü? İnekler evlerine gidiyorlar.
İnekler.
Yemek yediler, geldiler. Nasıl çoklar gördün mü babacığım? Bir sürü inek var, koyun var.
Baba niye bunları sevemiyorum?
E, çünkü biz arka taraftayız babacığım, yaklaşamazsın. Orası toz olmuş. Bir sürü babacığım, bir sürü. Bak bize geliyor bak. Gördün mü? Gördün mü babam?
Ya, ya, kedi geldi korktu.
Beğendin mi? Korktun mu?
Ne?
<laughs> Tamam mı?
Ne ne? Baba balıkları.
Hadi yeter babacığım. Eve gidelim, toz oldu burası. Hadi. Evet babacığım, inekleri gördük geldik değil mi?
Örnekleri gördük geldik.
Evet, sen sevdin mi inekleri?
Evet.
Evet, çok tatlılardı. Ne yapıyorsun sen şimdi?
Ben, ben bunun içine koyuyorum.
Onun içine niye koyuyorsun babacığım?
İnekler bunu yesin diye.
İnekler onu yesin diye mi?
Evet.
Senin yüzün çok güzel olmuş babacığım. Kedi olmuşsun sen bak.
Nasıl?
Kedi olmuşsun. Bak bana. Çok tatlısın.
Bunu öyle
Artık kapatalım mı videomuzu?
kapatalım.
Tamam. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Görüşürüz.